Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Discord Of, başlayamadım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Discord'da devam ediyoruz arkadaşlar uzun bir aradan sonra. Bunun için özür dilerim arkadaşlar. Şimdi e, bugün ne yapacağız diye sorursanız size sunucumu tanıtacağım. Nasıl mı? Burada istediğiniz gibi şablonlar var. Mesela normal sunucu, yani şu iki dedikleri emojili olanı, normal dediği yani hiç yani rakam olmayan e, emojisiz. Burada normal var, C dört C var, boss list, bot list ve daha fazla. Burada daha fazla şablonda e, gerekenler beş invite yapacaksınız. beş invite yapınca e, o, bu arkadaşa S S atacaksınız. Sonra diğer kanallar açılacak. Hatta bakın şurada diğer şablon sunucuları da var. Yani şu da sınırsız davet linki ve buraya da gelmeniz gerekiyor. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Ee, yeni bir sunucu da açtık böyle. Ee, ikisinin de linkini aşağıda açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Ee, şimdi bu kadardı video. Yani sadece bu tanıtımdı. Ee, gelip şablonlarınızı alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoyu görüşürüz.